Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda birinci pozisyon tekniğini öğreneceğiz. İlk oturuş, apoyando tekniği, ilk basışlar, gitarı tutuş. Bunların hepsini bu videoda öğreneceğiz. Hadi gelin bir bakalım. Gitarın ilk başta e, oval alt oval kesiminden sağ bacağınızın üstüne dik bir oturuş bir şekliyle oval şeklini sağ bacağınıza koyuyoruz. Sağ bacağımıza koyduktan sonra sol elimizle destek biçimimiz tahtada gösterdiğim şekilde gitarın tersini gösteriyorum. Akort burgularının hemen iç kısmı ve bu taraftaki tahtadan ortasından geçen bir şeridi takip edercesine baş parmağımızı koyuyoruz bu şekilde. Oval bir şekilde alacağı için sol elimiz yine sağ bacağımıza koyuyoruz oval şeklinde. Tutuşumuzu güzel bir şekilde sağladıktan sonra basışlara geçiyoruz. Tabi basışlara da geçmeden önce elleri tanıtmam lazım size. Baş parmak, işaret parmak, orta parmak, yüzük parmak, serçe parmak. Bunların e, gitar içerisinde isimleri Pimae diye adlandırılıyor. Yani baş parmak P, İ işaret parmak, orta parmak e, M şekliyle, A şeklinde yüzük parmağı, E şeklinde de serçe parmağı. Tabii ben öğrencilerime bunu e, Türkçe mealleriyle bir şekilde gösterdim. Yani baş parmak B, işaret parmağı I, orta parmağı O, yüzük parmağı Y, serçe parmak S şeklinde. Tahtada da yazdığım bu şekildeydi. Apoyando tekniğini ben öğrencilerime gösterdim. Bu videoda da tekrar bir şekilde göstermem gerekiyor. Ee, Apoyando tekniği solo çalma tekniğidir. Arpej veya e, ritimle bir alakası yoktur. Solo çalma tekniğini birinci pozisyonda parmaklarımızı güzel bir şekilde kullanabilmemiz için destekli bir şekilde vuruş olması gerekiyor. Apoyando'nun da Türkçe ismi destekli vuruştur.
Destekli vuruşu sağlayabilmemiz için işaret parmağı, orta parmağımız çok önemlidir. Burada belirttiğim şekilde barış işareti gibi bu şekliyle tutulup e, üst bas tellere denk gelecek şekilde baş parmağım, işaret ve orta parmağı en alt telde, destekli vuruşu sağlamak açısından en alt telde gösteriyorum ilk başta. En alt tele vurduktan sonra bir üstündeki tele tutarcasına bir çekiş olması gerekiyor apoyando tekniğinde. Destekli. İsminden de bu geldiği kadarıyla bir de bir destek alması gerekiyor. Bir üstündeki telden destek alacak şekilde telimizi çalalım. Şu an sadece işaret parmağımla veriyorum. Bunun üstüne işaret ve orta parmağı da denk geliyor. İşaret ve orta parmağımızla vurduktan sonra sağ el apoyando tekniğini hafifçe kavramış pozisyona geldik. Bu sefer işler sol ele geliyor. Sol el birinci pozisyonda parmaklarımız kesinlikle dik basması gerekiyor. Biraz önce anlattığım kadarıyla yine parmağımızı getiriyoruz. Pozisyonu aldı. Oval bir şekilde dik, dik basacak şekilde olduğu için oval bir şekilde alması gerekiyor parmaklarımızın. Bu taraftan apoyando tekniği kullanıyoruz. Hem işaret hem orta parmağımızı vurduktan sonra bir, iki, üç, dört. Parmaklarımızın kasları çok gelişmemiş olduğu için ilk başlarda cızırtılı sesler yapabilir. Cızırtılı sesler yapmaması için perdelerin hemen bitiş kısımlarına doğru bastırmamız daha uygun olur. İlk başta apoyando tekniğinin bir ve iki yani işaret ve orta parmağını kullanarak sıfır bir yapacağım. Şimdi sıfır bir iki. Fark ettiyseniz bu tarafta en alt tele vurduktan sonra bir üstündeki telden destek alıyorum. Yani tamamıyla destekli bir vuruş sağ elinden gelmesi gerekiyor. Bütün parmaklarını kullanman gerekiyor şimdi. iki, bir ikiyi kavradıktan sonra üçüncü ve dördüncü parmaklarımız geliyor. Sol elde pimaye ile bir e, bağlantı yok. Bu anlattıklarım sadece sağ el. Sol elinizde bir, iki, üç, dört sadece sayılarla bilmeniz yeterli. Perdeler e, bunun için daha kolay bir yöntem olacaktır.
Birinci pozisyonda anlattığım kadarıyla bir, iki, üç, dört. Bunlar tiz sesler. Alttaki plastik tellerden e, gelen nota perdelerin basış yerleri e, birinci pozisyonla alakalı. bir, iki, üç, dört. Tabii bu biraz hızlı. Daha yavaş bir şekilde bütün perdeleri gezmeye çalışacağım. Hem bas hem de tiz şeklinde. İlk başta tizden başlayarak. Fark ettiyseniz bir üste bir üste bir üste çıkıyorum hep. Sol elim bayağı aşağı inmeye başladı. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru çıktım. Tabii bunu yavaş yavaş metronomlu bir şekilde daha çok hızlandırmanız gerekiyor. Solo için güzel olmasını istiyorsanız. Bu şekilde hızlandırmanızı isterim açıkçası. Tabii bütün her şey hemen hızlı bir şekilde gelişmiyor. Tekniği iyi kavramak ve e, güzel bir şekilde çalışmak gerekiyor. Günde on dakika, on beş dakikanızı ayırarak bazı egzersizlerle birlikte çok güzel hareketler yapılabilir. Çok güzel hız alınabilir. E, Apoyando tekniğini öğrettim size. Sağ elinizi nasıl kullanacağınızı için Apoyando'ydu zaten. Sol elinizin basış tekniğini dik olması ve aşağıdaki, arkadaki daha doğrusu akort burgularından e, sanki bir şifre alıyormuş gibi buraya basmanız, buradan tutmanız ve elinizin oval olmasını gösterdim. Sağ elin nerede olacağını da size söylemedim ama e, tam gitarın ağız kısmı, yani delik kısmı, sesin çıkan kısmını güzel bir şekilde yerleştirmeniz lazım. Sağ elinizle baş parmağı en üst telde destek almanız için aşağıya doğru vurmanız gerekiyor. Sanki böyle bir hareket oluyor. Bu gitarı bu taraftan çalanlar da olabilir ama fakat bu taraftan çalanlar gerçekten desteksiz bir şekilde çalmış olabilir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir size.